Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Mertçe Futbol iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu başlıyor.
Evet, Mertçe Futbol e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunu maalesef bir hafta e, geç açtık.
Arayla açıyoruz.
E, tabii onun özel sebepleri vardı. E, sizi de e, üzmeyelim. Evet.
Geç olsun güç olmasın.
Evet, geç olsun güç olmasın Mert. Evet, bu sene aslında çok heyecanlıyız, mutluyuz.
Evet, mutluyuz.
Bir sponsorumuz da oldu. Evet, James Sultan tesbihleri bize sponsor oldu. Çok özel, çok güzel tesbih modelleri var. Ee, Cem abimiz sağ olsun. Dedi ki bu işler sponsorsuz olmaz.
Evet.
Fatih Altaylı'nın da biliyorsunuz sponsorları var.
Evet. Evet.
İnşallah biz de binleri, on binleri, yüz binleri buluruz. Güzel yayınlar yaparak inşallah.
İnşallah.
Cem abiye de çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Ee, tesbihlerinden biri elimizdeydi.
Evet.
Sergiliyoruz size ama sayısız model, sayısız taş, sayısız, sayısız güzel, e, taşlardan oluşan modeller var. Bu tesbih işi de saat işi gibi çok böyle koleksiyon, koleksiyonerler var burada.
Evet. Evet.
Tesbih konusunda, e, biz çok anlamıyoruz ama, e, biz de artık yavaş yavaş Cem abiden hastası olmaya başlayacağız herhalde Mert.
Evet. Evet.
Çok özel modeller var, çok güzel modeller var. Cem Sultan Instagram adresinden, Instagram hesabından Cem abinin güzel tespihleriyle buluşabilirsiniz.
Evet. Ve sloganımız bu aşkı çeken bilir.
Evet, bu aşkı çeken bilir diyor Cem abi.
Evet.
Çok güzel bir slogan bulmuş. İnşallah onun satışlarına da katkımız olur, destek oluruz.
Destek olacağız. İnşallah.
Evet, merhabalar. Ee, uzun bir aranın ardından beraberiz.
Ee, evet. Evet.
Önce Süper Kupa, sonra ligin birinci haftası ve ikinci haftaya geldik Mert.
Ve ön elemeler.
Ön elemeler de geçti takımlarımız. Ee, üzülenler oldu, e, sevinenler oldu.
Evet. Sevinenler oldu.
Ama genel anlamda çok iyi başladı mı? Başlamadı.
Evet.
Evet.
Başlamadı.
Beşiktaş hariç. Beşiktaş tabii tarihi bir galibiyet aldı Galatasaray karşısında.
beş sıfırlık bir galibiyet.
Evet, beş sıfır. Ee, evet, Beşiktaşlı dostlarımız, e, şu anda çok mutlu, çok sevinçli.
Evet.
Bugün de Antalyaspor karşısına çıkacak Beşiktaş. Bakalım ne yapacak. Ama tabii bu hafta biliyorsun Cuma akşamı başladı Mert.
Birlik Cuma akşam başladı. Galatasaray iki birlik skorla Konyaspor'u geçti.
Evet, Konya deplasmanından ki Konya iyi başlamıştı birinci haftaya.
Evet.
Ee, Kasımpaşa'yı deplasmanda üç iki mağlup ettiler ve iyi bir başlangıç yaptılar.
Evet.
Konyaspor Galatasaray maçında da puan alabilir diye düşünüyorduk. Ama Galatasaray yine her zamanki gibi çok iyi oynamadan.
Evet. Kerem Aktürkoğlu girdi mesela devreye.
Evet.
O ya o kazandırdı maçı. Yani böyle Galatasaray'da oluyor. Bir maç Zaha giriyor, bir maç Tete, bir maç Kerem.
Rıza artık giremez Mert.
Ya Zaha artık giremez de geçen sene filan böyle devreye girdiği maçlar olmuştu.
Evet. Evet.
Bu sefer de Kerem devreye girdi.
Evet.
Ee, hem attı Hem de gol yedirtti ama yani attığı için Galatasaraylılar sevinçli.
Evet, yani Galatasaray iyi oynamadan kazanıyor. Ee, iyi oynamadan da kazanmasını biliyor. İki yıllık, iki yıldır şampiyon.
Evet.
Ee, iki yıldır aynı takımla oynuyor hemen hemen. Onun büyük avantajı var.
Yani kadrosu dağılmadı çok fazla.
Ve bu tip maçları, evet bu tip maçları Galatasaray üstesinden geliyor ve galibiyet serisine devam ediyor.
Evet.
Nereye kadar sürer bu, ne kadar gider bilemiyoruz. Geçen haftaki aldığı maçta da zorlandı. Ee, bu hafta da e, zorlandı ama galip gelmesini bildi. ikide iki yaptı, altı puanı aldı, cebine koydu.
Evet. Yalnız ben bir oyuncudan bahsetmek istiyorum. Sara. Yeni transfer Sara'yı ben sahada hiç göremedim yani.
Ha, bu arada evet, değil mi?
Evet.
Aramızda ben maçı seyrettim tabii doksan dakika Mert'le beraber.
Evet.
Sonra tabii Sara'yı bir ara duydum ama yetmişinci dakikanın sonrasını falan.
Evet.
E, tabii dedim herhalde o ara ben mutfağa gittim geldim, herhalde oyuncu Sara'yı aldı o hoca oyuna.
Evet.
Sonra Mert'le sabah işe gidiyoruz. Diyor ki baba diyor Sara da hiç iyi oynayamadı. Oğlum dedim sonradan aldı Sara'yı.
Evet.
Yok baba dedi ilk on bir oynadı Sara. Gerçekten hayalet oyuncu.
Zaten yani ilk yarıda on bir top kaybıyla oynamak büyük bir kayıp yani orta saha için.
Evet, on bir top kaybıyla oynamış ve Galatasaray için gerçekten bence yanlış transferlerin e, devamı gibi geliyor bana. E, şu an bakıldığı zaman kadroda e, işte sağ bek mevkisinde hala e, oturmuş bir adamı yok.
Yani Jelert oyunu aldı ama yani Jelert'in de alışması sürer.
E, e, o da bir zaman alacak ama e, Jelert de böyle daha ilk başında kendini ataraktan bir şey gösterdi yani.
Sürer. Evet.
Türkiye'ye çabuk uyum sağlamış.
Yani yani evet.
Değil mi Mert? Jelert'e de tavsiye ediyoruz. Atma kardeşim kendini. Atma ya, atma.
Atma. Allah Allah, neden?
Neden atıyorsun? Bırakın artık hakemleri kandırmayı. Zaten bizim hakemlerimiz kötü. Daha
Hemen hemen attı kendini, penaltı veriyor yani.
Evet, yani ben size bir şey söyleyeyim. Daha ikinci haftadayız. Dün akşam da Göztepe Fenerbahçe maçı oynandı. Bütün Türkiye hakemleri konuşuyor.
Ben hiç beğenmedim. Ben sana maç içinde de söyledim. Hiç beğenmedim hakemi.
Tamam yani hakemler tamam kötü de arkadaşım.
Böyle bir şey yok ya.
Bu kadar bu kadar hakemlerin konuşulması gerçekten Türk futboluna büyük, yani büyük bir kayıp yani Türk futbolu için.
Kayıp ya.
Yani neden bu kadar hakemler konuşuluyor? Yani hakemler tamam kötü ama herkese kötü. Şimdi dün akşamki maçın hakemi yok, o, o penaltıyı vermemiş, o golü vermemiş. E, Saint-Maximin'e kırmızı kartı vermemiş. Bir, bir, bir gün önceye dönüyoruz. Konyaspor'un penaltısı verilmemiş.
Kerem Demirbay kırmızı.
Torreira yani yok Kemer, Kerem Demirbay'ın yaptığı hareket kırmızı kart. Dünyanın hiçbirinde bu kadar hakemlerle ilgili konuşulmuyor.
Yani.
Arkadaş bu kadar hakemlerden dolayı bu kadar rant eden E, rant elde eden, çok özür diliyorum, rant elde eden bir basın, bir T V, bir YouTube kanalı görmedim ben. Yani her kanalda, her yorumcu hakemler yok şöyle Fenerbahçe'yi destekliyorlar, Galatasaray'ı işte destekliyorlar, yok onu köstekliyorlar. Yani arkadaşım daha yeni başladı.
Evet.
İbrahim Hacı Osmanoğlu yeni geldi göreve. Ya daha adam geldi üç beş hafta oldu. üç beş haftada bu ver yansın çıkarmanın bu kadar mantığı var mı? Yani yazık değil mi Türk futboluna Mert?
Yok. Yani bir de sanki e, var yokmuş gibi. Var var elinde yani. Var olmayan ligler de var. Elinde var var. Yani kullanmıyorsun, kullanamıyorsun ya.
Varı bile kullanamıyorsun yani. Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet, çok enteresan. Yani saha içini konuşan yok ya. Çıkmış, az önce şeyi izliyorum. Bu eski futbolcu Batuhan Karadeniz.
Evet.
Çıkmış bağırıyor, bağırıyor, bağırıyor. Yani ne bağırıyorsun arkadaş ya? Yani sanki yok ben böyle bu yaşıma kadar böyle hakemler görmedim, böyle rezil bir işte yönetim görmedim, böyle bilmem bu kadar kötü yöneten Türk futbolu görmedim. Ya sen Türk, yani Türk futbolunu bu kadar abi alaşağı etmeyin ya.
Ya yönetim daha yeni geldi be.
Biz kendi futbolumuzu bu kadar alaşağı ediyoruz. Gerçekten üzülüyor insan. Yani bırakın biraz saha içini konuşun. Daha ikinci haftada hakemler evet kötüler ama herkese kötüler. Herkes kendi namına bir pay çıkarmaya çalışıyor hakemlerin kötülüğünden.
Evet.
Yok kardeşim, herkese kötüler hakemler. Şu anda. Yani Galatasaray maçında da kötülerdi. Dün Fenerbahçe maçında kötüler. E dön Rizespor Adana Demirspor maçında. Adana Demirspor Rizespor maçında. Onda da kötüler.
Her yerde.
Hangi maç? Kayseri Sivas maçı. Yani Sivas'ta diyor ben neden Uğur Top, e, Uğur Çiftçi'yi attılar oyundan.
Bence çok yanlış bir karar onun atılması.
E yani işte diyorum ya, herkese kötüler ya. E, kötülükte bir eşitlik var şu an. Yani kötülük boyutunda bir eşitlik var. Yani mecburen bu hakemlerle devam edeceğiz ama bu kadar baskı altına almanın bir anlamı yok. Evet. Sence Galatasaray nasıl oynadı Mert? Geç, geçelim saha içine.
Bence bence Galatasaray e, o kadar etkili oynamadı ama yani böyle o dediğim gibi bir hafta Kerem Aktürkoğlu çıkıyor, bir hafta Kerem Demirbay, bir hafta Zaha. Yani onun gibi bir hafta yaşadı.
Yani usta ayaklarıyla değil mi alıyor?
Usta ayaklarıyla galibiyeti almayı bildi.
Bildi. Evet. Yani hep yaptığı şey. Tabii Okan Hoca biraz, ben mesela iki üç senedir takip ediyorum tabii Okan Hoca'yı. Okan Hoca biraz böyle Şampiyonlar Ligi ilk hafta maçına kadar böyle takımı hazırlama süreci sürüyor.
Evet.
yedinci sekizinci haftayı buluyor o da. yedinci sekizinci haftadan sonra Galatasaray çok daha güzel bir futbol e, takımı haline bürünüyor. Tabii bir iki takviye daha yapacaklar. Bunlar yeterli değil.
Evet ama iki haftadır Galatasaray zar zor yeniyor yani galibiyeti.
Evet, zar zor ama kazanıyor işte yani. Galatasaray'ın yaptığı, bizim de böyle hani yapamadığımız, işte biz Beşiktaşlıyız tabii, saklamıyoruz. Biz Beşiktaş'ın da yapamadığı, böyle kötü oynarken bile e, galip gelme ga-, büyük takımlar için önemli bir şey yani.
Yani kadro derinliği fazla olduğu için
Kadro derinliği fazla, usta e, Ayaklı oyuncusu çok fazla. Yani neticede Galatasaray bu, bu kötü oynayarak bu maçlarını alıyor. İşte dün akşam Fenerbahçe alamadı. Bu arada Konya'da bir şey dikkatimi çekti. Konyaspor yönetimi tebrik ediyorum. Halı gibi bir zemin.
Evet. Zemin çok güzeldi.
Çok güzel bir zemin. Dolu tribünler. Gerçekten o akşam biz futbola doyduk. Konyaspor da iyi yolda bence.
Bence de.
Konyaspor başarılı olacaktır. İlk sekizin ilk onun içerisinde mutlaka olur.
E, Konyaspor'un kadrosu iyi.
Bu sene. Evet, iyi, iyi kadroları var. Yani hani beşinci beş ilk beşten sonraki sıralamada yerlerini bulabilirler.
Bence de.
E, dağıtmazlarsa, kötü bir e, durum olmazsa. Evet, Konyaspor Galatasaray e, maçını tamamladık. E, dün akşam İzmir'e muhteşem taraftarı olan, yani öyle dediğimiz hep büyük takım gibi e, bir taraftar topluluğuna sahip Göztepe.
Evet. Göztepe.
Evet, Göztepe Fenerbahçe'yi ağırladı ama maçtan önce hiç yakışmayan, İzmir'e hiç yakışmayan şeyler olmuş. Fenerbahçe taraftarları durdurmuşlar, yollarını kesmişler, formalarını çıkartmışlar, almışlar.
Evet.
Yani yazık böyle bir duruma. Çünkü orası büyük şehir ve büyük şehirde e, dört büyük takım taraftarı da bol miktarda var. İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Adana'da.
Evet. Bir de alınmayan taraftarlar olmuş.
Evet. Alınmayan taraftarlar var diyoruz. O ne boyutta doğru bilmiyorum. Ama tabii bir de biliyorsunuz Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'a bir saldırı oldu saha içerisinde.
Ali Koç. Evet.
Onun için de üzüldük ama bir yandan da sence Ali Koç maç başlamış. Orada ne iş var?
Evet, ne işin var yani senin sahada? Sahada öyle adamların sahasında dayı dayı yürüsen tabii bir saldırı gelir yani illaki.
Evet, yani evet illaki tabii tasvip etmediğimiz şeyler bu ama tabii ki bir büyük kulüp başkanının da biraz hassas olması lazım bu tip durumlarda. Yani futbolu bir kaosun içerisine sokmaya çalışanlar var zaten. Ve bizim yöneticilerimiz bunlara müsaade ediyor Mert.
Evet.
Yani gerçekten anlamakta çok zorluk çekiyorum.
Ben de yani.
Yani bırakın kardeşim, ne güzel takımlar kurmuşsunuz. Harika futbolcular almışsınız.
Evet.
Bir ton para harcamışsınız. Daha da harcayacaksınız.
Evet.
Ama siz sağ dışı faktörlerle anılmayı seviyorsunuz.
Evet ya.
Öyle değil mi?
Öyle.
Yani ben anlamıyorum yani. Bırakın şu saha içini izleyelim. En-Nesyri'nin attığı golü konuşalım.
Evet.
Saint-Maximin'in o varyasyonlarını konuşalım, değil mi?
Evet.
Değil mi?
Yani evet, şu anda Göztepe Fener Göztepe Fenerbahçe maçı deyince akla gelen ne futbolcu ne bir şey.
Sağlı sollu böyle hareketler. Bandanasını konuşalım.
Ali Koç'u e, şey yapma, Ali Koç'a e, vurulması şey yani. Ali Koç'a gündem o.
Gündem o. Şu an gündem o değil mi?
Evet.
Mourinho'yu konuşmuyoruz.
Evet.
Ace, ne diyordu? I am Jose Mourinho. Gördün Jose Mourinho Türkiye'yi.
İsmail Kartal'dan bir farkın yok şu anda.
Bence İsmail Kartal'ın takımı çok da e, bence iyiydi şu, şu güne bakarsak.
Evet.
Ha, ben erken olduğunu düşünüyorum bu tip konuşmaların. Onu ligin başı şu an ölçü yok ama Jose Mourinho bugüne kadar ne verdi Fener'e?
Doğru ama şu anlık bir şey yok.
Onu ben göremedim. Sonuçta oturmuş bir kadro vardı. Oturmuş oyuncular vardı.
Evet.
E sen şimdi dün akşamki maça gelelim. Dzeko'yla En-Nesyri'yi sen hoca olsan aynı anda oynatır mısın?
Ben oynatmam.
Evet, oynattı. Saint-Maximin koşuyor mu? O da koşmuyor.
Koşmuyor.
Tadic koşuyor mu? O da koşmuyor. Etti sana dört oyuncu. İki, iki tane oyuncuyla takım savunması yapıyorsun orta sahada. İki.
Zaten biri sekiz numara oynamayı bilmiyor Szymański.
Ha, sekiz numara oynamayı bilmeyen on numara olan oyuncuyu on numarada kullanacağın oyuncuyu sekizde bütün yükü İsmail'in, gariban İsmail'in üstüne ver, sırtına ver.
on numara. İsmail de hata çıktı mı?
Vur İsmail'e, vur Abalı'ya. Değil mi Mert?
Evet, İsmail de hata çıktı mı geri at. Bitiyor yani. Ne orta saha karşılaması biliyor Szymański, ne sekiz numara oynamayı biliyor.
O kadar.
on numara abi bu adam. Neden oynatıyorsun yani?
Evet. Yani Dzeko ile En-Nesyri'yi aynı anda oynatma kardeşim. Koy En-Nesyri'yi, çek Dzeko'yu geri şeye def-, e, defansa diyorum ya.
Yedeğe
Yedek yedeğe al arkasına Szymański'yi, soluna e, şeyi e, Maxi'yi, sol sağına Tadic'i, İsmail'in yanına da koy adam gibi bir e, en kötü Krunić'i, Djiku'yu koy.
Maxim.
Yani yani Djiku'yu oynattın geçen sene. Koy onu da orta sahada güzel ikili yap. At önüne Szymański'yi, yeteneklerini sergilesin. Öyle değil mi?
Yani zaten Fred'in olmaması altı numara ve sekiz numara için büyük bir kayıp yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Göztepe iyi takım olacak ben hissediyorum ama çok kısır bir döngüde. Yani çok böyle aman aman yetenekli oyuncuları yok. Tijanic var, bir de bir iki oyuncu daha var. Ama diğerleri çok koşan oyuncular ama top kaybında çok yapan oyuncular.
Evet.
Yani dün akşam iyi bir takım olsaydı Fener'i çok rahat yenerdi.
Evet.
Yani hazır bir takım olsaydı Fener'i çok rahat yenerdi. Fener'in orta sahası bomboş. üç pasla Fener'in kalesine iniyor rakip. Çok rahat.
Maximin sol kanat oynuyor. Ya ortada dolaşıyor ya sağda. Görev bölgesinde hiç değil.
Defansif anlamda yok. Defansif anlamda oyunda yok. E, Fenerbahçe'yi ben beğenmiyorum ama Fenerbahçe iyi takım. Mutlaka iyileşecektir.
Evet.
O, tabii o zaman Mourinho'da tartışamam ben bugün burada.
Ya ama büyük bir ümit işine girdiler.
Çok büyük hoca ama böyle e, tabii bazı böyle çok üst düzey hocalarda ben belki şu an bana göre Türkiye'ye gelmiş en, en kariyerli, en büyük hoca diyeyim ben. Ama ne olursa olsun şimdi bunlar Türkiye'yi biraz hafife alıyorlar.
Evet.
Hani Türkiye Dingo'nun ahırı zannediyor mesela, tamam mı?
Öyle.
Öyle değil ama Türkiye.
Değil.
Türkiye'de adamın eline kramponunu verirler Mert.
Evet.
Doğru.
Çok oldu öyle yani.
Ama zaten bu hoca da öyle tazminatını alıp gitmeyi çok seviyor yani.
Yani işte tazminat, ben düşünüyor da insan, aman Allah korusun yani gitmesin tabii, Türk futboluna katkı versin ama gerçekten Mourinho'ya Türk futbolunu, Türk futbolunun ne kadar değerli olduğunu anlatmak da lazım. Türk futbolunda taraftarlar inanılmaz ateşlidir.
Evet.
Stoper oyuncuları çok serttir. Takımlar sert savunma yaparlar. Yerde yatarlar.
Yani bir de benim bir şey dikkatimi çekti. O dedin ya Türkiye'yi Dingo'nun ağrı zannediyorlar. Doğru, mesela Trabzon'a Stevan Savic geldi. Ee, böyle çok sert, çok hırslı bir adam şu anda hiçbir şey. Pamuk gibi oynuyor.
Evet öyle değil mi?
Ee, yani oynadı.
Oynadı mı hiç? Oynadı. Hmm.
Yani böyle bazı adamlar var Trabzon'da. Ee, o yani çok e, hırslı, çok koşan bir adam Türkiye Ligi'ne geliyor. Hiç yani yerinde sayıklıyor.
Evet, evet maalesef öyle. O yüzden Türkiye Ligi basit bir lig değil e, diyelim ve bugünkü maça geçelim. Tabii haftanın skorlarını da söyleyelim istersen. Dün Fenerbahçe maçı haricinde, Göztepe Fenerbahçe maçı haricinde e, iki maç daha vardı. Kayserispor evinde Sivasspor'a iki bir mağlup oldu.
iki bir mağlup etti.
E, Adana Demirspor da evinde o zayıf kadrosuyla on beş yaşındaki kalecisiyle beraber e, Rizespor'a iki bir mağlup oldu.
on beş yaşında kaleciyle.
Rizespor e, iyi yolda, beğendiğim takımlardan biri, en hazırlardan biri. Ama bir şey daha eklemek istiyorum. Yani bu kulüplerin mali problemleri arkadaş ne olacak? Yani Adana Demirspor şu an Süper Lig'de mücadele ediyor ve kadro olarak bence birinci lig ayarında bir kadroya sahip. Transfer yapamadılar.
Yasa.
Kayserispor nitekim öyle. Dün başkanı evet genel kongre, kurul kongre kararı aldı.
Başkan açıklama yaptı. Evet.
Yani e, arkadaş o zaman lige başlamadan bu işlerinizi yapın. Yani e, lig başlamış, e, her şey kurulmuş, düzen kurulmuş. Çıkıp işte dün yine Samsunspor'la ilgili bir ligden çekilecek gibi e, iddialar vardı ama herhalde aslı astarı yok.
Evet, iddialar vardı.
Yani güçlü bence e, yeni federasyon başkanımızın buna bir el atması lazım. Sahası olmayan, e, adam gibi e, tribünü olmayan, e, taraftarı olmayan, e, yeteri kadar maddi imkanı olmayan kulüpleri Süper Lig'e almayın arkadaş.
Tribünü.
Bu ligin adı Süper Lig.
Bunlara ekspertiz gibi bir şey yapın. Denetleyin her şeyini.
Denetleyin.
Bakın.
Neydi o geçen hafta mesela Samsun'daki saha rezalet. Ee, Bodrum'un sahası yine kapasitesi, sahası yetersiz.
Bodrum'un şey kapasitesi.
Yani böyle birçok saha kötü yani birçok saha kötü.
Eyüpspor.
Eyüpspor Kasımpaşa'da oynayacak. Nasıl dayanacak o stadyum iki maça?
Evet.
Yani çok sıkıntılarla başladık bu seneye. Umuyoruz ki bu sıkıntılar bir an önce
Toparlansın.
toparlanır ve e, tüm takımların güçlü olduğu bir lig olur. Yani şimdi Adana Demirspor'u şu performansıyla en az on beş takım yener ligde.
Yani doğru.
Mert. Orada burada yani.
Ama yani o bir tane Azeri kalecileri vardı.
Ve o da gitmiş.
Magomederiyev. O gitmiş ya. O olsa belki Adana toplayabilirdi.
on beş yaşında çocuk kaleci, yani tamam bir iyi kaleci olacak. Kumaşı var ama on beş yaşında bir çocuğun ne kadar bir tecrübesi olabilir kaleyle alakalı?
Bir de yani kırk maç kırk, kırk maç oynayacak neredeyse.
Oynay- yani inşallah çözerler o durumları. E, güveniyoruz. Adana Demirspor da çok ciddi bir hani e, renk katan bir kulübümüzdü şeye e, Süper Lig'e geçen sene ilk yarı bile çok iyilerdi hatırlıyorsan.
Geçen seneye kadar evet.
Ve bir an önce Adana Demirspor'un, Kayserispor'un kemik takımlar bunlar. E, toparlanıp bu ligde e, büyükleri zorlayan e, takımlar olmalarını temenni ediyoruz, diliyoruz.
Evet.
Evet, bu akşam Beşiktaş İnönü Stadyumunda, Tüpraş yeni adıyla Tüpraş Stadyumunda yirmi bir kırk beşte Beşiktaş taraftarıyla kavuşuyor.
Taraftarıyla kavuşuyor.
Büyük bir kavuşma olacak. Evet, biletler tükenmiş. üç bin lira, dört bin liraya satılan biletler tükenmiş. Ben nasıl tükendi anlamıyorum.
En ucuz bilet bin lira.
En ucuz biletin bin lira olduğu ki eleştiriyoruz burada. Türkiye'de şu an insanların ekonomik gücü bin lira, bin lira da öyle desen iki bin lira harcayıp bir günde maça gelme şansları yok Mert.
Bence de.
Yani bunlar çok pahalı Türkiye şartlarında biletler, formalar, her şey.
Evet.
Yani bırakın insanlar bu ekonomik zorluklar içerisinde hiç olmadığı bir maç zevkleri var. Gitsinler pazar günü çoluğuyla çocuğuyla bir maç yapsın.
Maç seyretsin.
Orada mis gibi maç, stadyum kenarında bir köfte ekmek yesin değil mi?
Evet.
Sucuk ekmek yesin.
Yani tabii.
Yanına bir de ayran. Of nasıl gider Mert.
Oo, çok güzel.
<laughs> Evet. Tabii biz de gidelim yani. Biz de gidelim.
Yani biz de gidelim.
Biz bile yani şu anda inanın e, maça gidecek e, oluyoruz bazen, zorlanıyoruz. Lütfen rica ediyoruz, biraz daha indirim istiyoruz bilet fiyatlarında.
Evet.
Tamam, kulübe çok katkı veriyor bu biletler ama ne olursa olsun çok pahalı Türkiye şartlarında. Yönetimlerden e, bu konuya bir çözüm e, rica ediyoruz. En azından belli sayıda biletleri ucuz satsınlar. Durum olmayan insanlar da o maçlara girebilme şansına elde etsin. Evet, Beşiktaş bugün Masuaku yok Beşiktaş'ta.
Yo, o belli değil aslında biraz. Çünkü gelmiş de yani antrenman yapmadan bence oynatmaz.
Hmm, gelmiş galiba dün gece.
Emirhan Topçu oynar orada. Sol bek oynayabiliyor.
Evet, Emirhan evet ilk defa Beşiktaş formasıyla ilk on birde oynayacak herhalde bugün.
Evet, ilk defa.
Evet, yine Rafa mükemmel bir oyuncu. Türkiye'ye gelmiş en mükemmel oyunculardan biri olabilir.
Immobile bugün açılacak. Evet.
Evet, bugün Immobile çok heyecanlıymış taraftarlar kavuşacağı için.
Taraftarına kavuşmak için.
Ee, bakalım Beşiktaş Antalyaspor maçı nasıl neticelenecek bilmiyoruz. Daha henüz e, Herhalde maça bir yedi sekiz saat var. Evet, Beşiktaş'a da başarılar diliyoruz. Antalyaspor'da başarılar diliyoruz ama Beşiktaş'ın rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum.
Evet. Ben de kendi sahasında zorlanmadan
Evet. Immobile'nin Immobile'nin gol atacağını düşünüyor musun?
ben gol atacağını düşünüyorum.
Evet.
Ee, ek olarak da e, Rafa Silva'nın da gol atacağını düşünüyorum.
Ek olarak Rafa Silva da evet atsın. O da atsın, o da atsın.
Evet.
Rashica da atsın. Yani umuyoruz bol gollü bir galibiyet olur.
İnşallah.
Ve Beşiktaş
Alex de zorlayabilir Beşiktaş'ı.
e tabi Alex de evet Fenerbahçe'nin efsane on numarası Alex. E, mükemmel bir e, kariyere sahip futbolculuğunda disiplin, özgüveni çok yüksek olan bir oyuncuydu.
Şimdi teknik direktör.
Ve disiplin, disipline çok önem verirdi. Çok iyi bir hoca olacağını düşünüyorum ben ama tabii bu işler biraz da kadro işi. Umuyoruz Alex de Antalyaspor'da başarılı olur ama bu maçta umuyoruz olamaz başarılı. Değil mi Mert?
<laughs> Evet.
Evet, programı kapatalım artık. Sen yine bizim YouTube ve Instagram adreslerimizi ver.
Evet. Evet.
Ben de bu ara şöyle Cem abinin e, tesbihleri, Cem Sultan tesbihleri. Şöyle size göstereyim. Gerçekten çok özel taşlar var. Biz tabii çok anlamıyoruz ama çok güzel, çok özel taşlar var. İşte bunlardan biri mesela kehribar taşıymış.
Evet, çok güzel.
Orijinal. Mükemmel tesbihler. Cem Sultan çift S ile e, Instagram adresinden ulaşabiliriz.
Adresi oradan iletişime geçebilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz. Cem abiyle iletişime geçebilirsiniz. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu dönem, bu sezon bize sponsor olduğu için.
Evet.
Evet Mert.
YouTube e, YouTube adresimizi takip edip e, videoya like atıp e, yorumlarınızı iletmenizi e, istiyoruz. E, ek olarak da Instagram adresimiz Mertçe Futbol. Orayı da takip ederseniz seviniriz.
Evet.
E,
Hepinize teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Haftaya buluşmak üzere. Değişik içeriklerimiz de olacak.
evet, haftaya.
Ee, Cem abiyi de program konu aldığımız programlar olacak ara ara.
Evet.
Genel serbest atış diye bir program yapacağız.
Format, formatımız.
Ee, formatımız serbest atış olacak.
Haftaya sizinle.
Orada Türk futbolundaki sıkıntıları, sorunları konuşacağız. Daha genel konuşacağız. Bir de Mustafa Çetinkaya abimiz var.
Evet.
Evet, onunla da inşallah o da programımıza böyle dörtlü bir program yapacağız. Hepinize görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.